Sanırım telefonlarınızda film izlerken, işte çalışırken veya ne yapmak istiyorsanız onu yaparken, peki mevcut telefonunuz hala sorunsuz çalışıyorken iPhone 17 alıp almama konusunda kararsızsanız büyük bir şey yolda olduğu için beklemeniz gerekebilir. Evet, Tesla Pi telefon kesinlikle iPhone 17 yerine düşünmeniz gereken bir şey. iPhone 17 nesli teknoloji dünyasından büyük ilgi gördü. Kesinlikle bir başarısızlık değil ancak herkesi etkilemediği de açık. Her zamanki gibi yeni bir iPhone büyük bir heyecan dalgası yaratıyor. Ancak bu sefer bu ilgi beraberinde tartışmalar da getiriyor. Sadık hayranlar, teknoloji uzmanları ve hatta uluslararası medya iPhone 17 Air'a karışık, hatta bazen olumsuz tepkiler verdi. Şok edici tasarımından, yüksek fiyat etiketinden, vasat yapay zeka deneyiminden ve genel olarak yenilik hissinden yoksunluğuna kadar iPhone 17 artık seleflerinin bir zamanlar aldığı neredeyse evrensel övgüyü almıyor. İşte bu yüzden Elon Musk Tesla'nın önümüzdeki yılın başlarında sadece 789 dolardan başlayan fiyatlarla Tesla Pi telefonunu piyasaya süreceğini açıkladığında Apple'da ve hatta Tesla hayranlarında şok etkisi yarattı. Çünkü kimse bir elektrikli otomobil üreticisinin akıllı telefon piyasasına adım atacağını beklemiyordu. Ve tahmin edin ne oldu? Musk'ın bu çılgın duyurusu birçok müşteriyi iPhone 17 alma fikrinden vazgeçip Tesla Pi telefonunu beklemeye itti. Neden mi? Çünkü Musk telefonun gelecek yıl Tesla Pi telefonunu satın alan herkese özel bir avantaj olan ücretsiz ömür boyu Starlink internet erişimiyle geleceğini açıkladı. Peki Tesla Pi telefonu gerçekten hangi özel teknolojileri sunuyor? Ve Elon Musk bu özelliği neden ücretsiz olarak sunuyor? Bu Apple'a karşı büyük bir rekabet hamlesi olabilir mi? Hemen detaylara inelim. Elon Musk'ın Tesla Pi telefonunun gelecek yılın başlarında piyasaya sürüleceğini açıklaması sessiz sedasız bir gerçeği doğruluyor. Tesla özellikle iPhone 17 serisinde Apple ile rekabet etmeyi hedefliyor. Elon Musk'ın neden elektrikli araçlara odaklanmayıp Tesla için tamamen yeni bir alan olan akıllı telefon pazarına adım attığını merak ediyor olabilirsiniz. Elbette bu rastgele veya ani bir hareket değil. Arkasında net bir strateji ve vizyon var. Tesla Pi telefonu, Apple'ın birçok müşteriyi uzaklaştıran en yeni iPhone serisiyle ilgili büyük bir tartışmayla karşı karşıya olduğu bir dönemde piyasaya sürülecek. Bu Tesla'nın telefonunun büyük ilgi görmesi için mükemmel bir fırsat penceresi yaratıyor. Tesla'nın ikinci çeyrek toplantılarında Musk Pi telefonunun kullanıcıların aylık tek bir fatura ödemeden saniyede 300 megabit'e varan hızlarda internete erişmesini sağlayan dünyadaki ilk akıllı telefon olacağını vurguladı. Peki bu özellik Tesla Pi telefonunda tam olarak nasıl çalışıyor? Telefon henüz resmi olarak piyasaya sürülmemiş olsa da Musk bunu basit bir dille açıkladı. Pi telefonu kara tabanlı 4G veya 5G baz istasyonlarına güvenmek yerine dünyanın yaklaşık 550 kilometre yukarısında yörüngede dönen binlerce Starlink uydusuna doğrudan bağlanacak. Basitçe söylemek gerekirse gökyüzünü görebiliyorsanız telefonunuzda interneti bulabilir.
Cihazın içinde uydu sinyallerine kilitlenmek ve gezegenin her yerine yüksek hızlı bağlantı sağlamak üzere optimize edilmiş özel bir Tesla SL çipi bulunuyor. Peki fark ettiniz mi? iPhone 17 bir süper telefon olarak pazarlansa da Pro Max versiyonu bile ağ bağlantısını iyileştirmedi. Bu Apple'ın uzun süredir devam eden bir zaafı. Veri planınız ne kadar pahalı olursa olsun iPhone'lar hala gerçekten istikrarlı bağlantılar sunmuyor. Evet, şehirden ayrıldığınız anda iPhone'unuz neredeyse sessizliğe bürünüyor. Bu özellikle seyahat etmeyi veya ücra köşeleri keşfetmeyi seven kullanıcılar için en büyük endişelerden biriydi. Tesla Pi telefonla ise durum tamamen farklı. Everest Dağı'nın tepesinde Sahra Çölü'nde yürüyüş yaparken bir iPhone'un yapamayacağı şeyleri hala FaceTime üzerinden yapabilir ve canlı yayın yapabilirsiniz. Daha da çılgını denizde binlerce deniz mili uzakta olduğunuzu hayal edin. Sevdiklerinizle bağlantıda kalıp onlara gönül rahatlığı sağlayabilirsiniz. 12 saatlik bir uçuştan derin bir orman kamp gezisine kadar bir iPhone sizi hizmet dışı bırakırken, Pi telefonunuzla Netflix izleyebilir, Zoom toplantılarına gecikmesiz katılabilir ve Starlink sayesinde yüksek hızlarda çevrimiçi oyun oynayabilirsiniz. Neredeyse her yerden uzaktan çalışmanıza olanak sağlayacak kadar kararlı. Apple'ın asla yakalayamayacağı bir fark bu çünkü Apple'ın bir uydu sistemi yok. Ve biliyor musunuz, ilk başta kullanıcıların bu özellik için bir servet ödemesi gerekeceğini düşünmüştük. Ama hayır, Elon Musk Pi telefonunda Starlink'in ömür boyu tamamen ücretsiz olacağını duyurdu. Aman tanrım, bir düşünün. Ortalama bir Amerikan hanesi internet hizmetine ayda yaklaşık 100 dolar harcıyor. Bu yılda neredeyse 1000 dolar demek. Tesla Pi telefonla tek bir kuruş bile fazla ödemeyeceksiniz. Aman tanrım, bunun ne anlama geldiğinin farkında mısınız? Sadece 3 yıl içinde telefonun kendi maliyetinden daha fazla, 2500 dolardan fazla tasarruf edebilirsiniz. Başka bir deyişle Pi telefon sadece internet özelliğiyle bile neredeyse kendi parasını çıkarıyor. Ayrıca Model 3 piyasaya sürüldüğünde milyonlarca insanın Tesla'ya ayak uydurmak için geleneksel arabaları bıraktığını da unutmayalım. Şimdi internet faturalarını sonsuza dek ortadan kaldırmayı vaat eden bir telefonla, insanların Tesla Pi telefonlarını beklemek için iPhone alışverişlerini ertelemeleri şaşırtıcı değil. Elbette ürün piyasaya sürülene kadar hiçbir şey kesin değil. Ancak Tesla Pi telefonunun Starlink'e bağlanacak olması bile bu 10 yılda telekomünikasyonda tam bir yeniden tanımlamaya yol açma potansiyelini göstermeye yetiyor. Apple iPhone'u lüks bir ürüne dönüştürme sanatında ustalaştı. Paslanmaz çelik, alüminyum ve özellikle titanyum gibi birinci sınıf malzemeler kullanmalarını gururla pazarlıyorlar. Kulağa çığır açan bir gelişme gibi gelse de Apple bunu yaparken istemeden de olsa kendi zayıflıklarından birini vurgulamış oldu. Hepimizin bildiği gibi Apple iPhone 17 serisinde bir zamanlar iPhone 15 Pro ve iPhone 16 Pro'nun premium özelliği olarak lanse edilen titanyumu artık kullanmayacağını ve bunun yerine alüminyuma geri döneceğini duyurduğunda büyük yankı uyandırdı.
Apple titanyumun özellikle ağır görevlerde sık sık aşırı ısınma sorunlarına yol açtığını kabul etti. Üstelik titanyum alüminyuma kıyasla daha zayıf bir ısı dağılımına sahipti. Bu durum Apple'ı alüminyuma geri dönmeye zorladı ve birçok eleştirmenin şirketin geriye doğru evrildiğini iddia ettiği yoğun tartışmalara yol açtı. Malzeme açısından bakıldığında alüminyum sertlik ve deformasyona dayanıklılık açısından titanyumla boy ölçüşemez. Ancak asıl mesele şu ki alüminyum ısıyı titanyumdan 33 kata kadar daha iyi iletir. Bu da Apple'ın iPhone 17'de ağırlığı azaltmak ve iPhone'un uzun süredir devam eden bir zayıflığı olan termal yönetimi iyileştirmek için alüminyuma geri dönmekten başka çaresi olmadığını açıklıyor. Ancak paradoks şu ki alüminyumla çalışmak daha kolay olmakla kalmıyor, aynı zamanda titanyumdan çok daha ucuz. Peki iPhone 17'nin fiyatı neden düşmedi? Apple'ın kaçamak yanıt aradığı soru bu ve giderek daha fazla kullanıcı iPhone'un yüksek fiyatının cihazın gerçek değerinden çok marka adını yansıttığından şüpheleniyor. Apple genç müşterileri kazanmak için gösterişli tasarımların peşinden koşmaya devam ederken Elon Musk tam tersi bir yaklaşım benimsedi. Tesla Pi telefonuyla gösterişli bir ürün değil, sağlam, dayanıklı ve uzun ömürlü bir akıllı telefon üretiyor. Tıpkı milyonlarca kilometre boyunca sorunsuz çalışan Tesla elektrikli araçları gibi. Pi telefonunun gövdesi havacılık sınıfı geri dönüştürülmüş alüminyum alaşımından üretilmiş ve çizilme ve darbelere karşı Apple'ın bugüne kadar kullandığı her şeyin çok ötesinde dayanıklılık sunan nanoseramik kaplamayla birleştirilmiş. Ve hepsi bu kadar değil. Birden fazla sızıntı, Tesla Pi telefonunun premium versiyonunun günümüz iPhone'larındaki camdan kat kat daha fazla sertlik ve dayanıklılık sunan yeni nesil safir cama sahip olacağını öne sürüyor. Elon Musk tüm detayları açıklamasa da Tesla'nın mühendislik başkan yardımcısı Lars Moravy, Tesla Pi telefonunun 4 yıllık kullanımdan sonra bile orijinal durumunun %90'ını koruyacağını vurguladı. Başka bir deyişle bu cihaz inanılmaz derecede dayanıklı olacak şekilde üretildi. Peki hangisini seçerdiniz? Şık ama narin bir iPhone mu? Yoksa uzun süre dayanacak şekilde tasarlanmış, sağlam ve tasarruflu bir Tesla Pi telefon mu? Seçiminizi aşağıdaki yorumlara yazın. Şüphesiz lansmanının üzerinden bir hafta geçmiş olmasına rağmen iPhone 17'nin tasarımı hala en çok tartışılan konu. Birçok kişi, özellikle Google Pixel 10 olmak üzere, tasarımın bir Android telefona çok benzediğini belirtiyor. Yeni renkler de hararetli tartışmalara yol açtı. Apple gümüş ve koyu mavinin yanı sıra göz alıcı bir kozmik turuncuyu da tanıttı ve klasik siyah seçeneğini tamamen kaldırdı. Birçok eleştirmen bunun gerçekten berbat olduğunu savunuyor. Siyah veya beyaz bir versiyonunun olmaması çılgınlık. Apple iPhone Air ile gururla 5,6 milimetrelik kalınlığıyla tarihin en ince iPhone'u olduğunu söylüyor. Reuters 8 yıldır görülmemiş bir tasarım zaferi olarak överken aynı zamanda bu kadar ince bir cihazın pili gerçekten tüm gün dayanabilir mi diye de uyardı.
Başka bir deyişle şık tasarım kullanım kolaylığı açısından bazı dezavantajlar getiriyor. iPhone topluluğunun yıllardır tekrarladığı bilindik bir şikayet varsa o da kesinlikle pil ömrüdür. Apple iyileştirmeler yaptı ancak neredeyse her nesilde adım adım. Sonuç olarak çoğu kullanıcının hala günlük, hatta bazen yoğun kullanımda günde iki kez şarj etmesi gerekiyor. İşte Tesla Pi telefon tam da bu noktada işleri karıştırabilir. Sızıntılara göre Tesla Pi telefon 6247 mAh'lik bir bataryayla gelecek. Bu iPhone 17 Pro Max'in 5088 mAh'lik bataryasından önemli ölçüde daha yüksek ve iPhone Air'ın 2900 mAh'lik bataryasının neredeyse iki katı. Bu bir hayal ürünü değil ancak gerçek dünyadaki kullanım süresini iPhone'lular için norm haline gelen 2 ila 3 güne kıyasla 4 ila 5 güne çıkarmak için yeterli. Sık seyahat edenler, uzun iş seyahatlerine çıkanlar veya sadece prize bağlı kalmak istemeyenler için bu fark son derece pratik. Daha da önemlisi mesele sadece kapasite değil, pil teknolojisinin kendisi de farklı. Tesla'nın lityum iyon benzeri iPhone'lara ve günümüzün çoğu akıllı telefonuna bağlı kalmak yerine şirketin yıllardır üzerinde çalıştığı bir teknoloji olan alüminyum iyon pilleri kullanacağı söyleniyor. Alüminyum iyon piller birçok avantaj sunuyor. Daha yüksek enerji yoğunluğu, daha düşük ısı çıkışı ve en önemlisi uzun süreli şarj sırasında daha fazla güvenlik. Bu Tesla Pi telefonunun ince ve hafif kalırken aynı zamanda güçlü ve istikrarlı pil performansını yıllarca koruyabileceği anlamına geliyor. Şarj konusunda da Tesla trendin tersine gidiyor. Pi telefonu genellikle cihazları aşırı ısıtan ve pil ömrünü kısaltan 120 wattlık süper şarj yarışını kovalamak yerine akıllı bir hızlı şarj çözümü kullanıyor. Yaklaşık 35 ila 40 dakikada %10'dan %80'e. Bu kullanışlı olacak kadar hızlı ancak uzun vadeli pil sağlığını koruyacak kadar da nazik. Elon Musk'ın da vurguladığı gibi Tesla'nın amacı teknik özelliklerde en hızlı rakamları elde etmek değil, yıllarca dayanacak dayanıklı ve güvenilir bir cihaz sunmak. Hepimizin bildiği gibi Tesla uzun zamandır elektrikli otomobillerindeki kamera sistemleriyle ünlüdür ve her türlü hava koşulunda dünya standartlarında doğruluk tanıma ve görüntü işleme özellikleriyle tanınır. Bu teknolojiyi bir akıllı telefona taşıyan Tesla Pi telefon iPhone 17 Pro Max'in çok ötesine geçiyor. Cihaz ultra geniş, f1.6 diyafram açıklığına sahip 64 megapiksel ana sensöre sahip yeni nesil Neural Fusion kamera sistemiyle donatılmış ve iPhone'un 48 megapiksel kamerasına kıyasla çok daha parlak gece çekimleri sunuyor. 64 megapiksel ultra geniş açılı lensi gerçek zamanlı yapay zeka görüntü düzeltmesi sayesinde neredeyse hiç bozulma olmadan 130 derecelik bir görüş alanını kapsıyor. Ancak öne çıkan özelliği keskin ayrıntıları korurken 10x optik yakınlaştırma ve 100x'e kadar hibrit yakınlaştırma sunan periskop tarzı telefoto lens.
iPhone'un henüz başaramadığı bir şey. Ve konu sadece fotoğraflarla sınırlı değil. Tesla Pi telefon saniyede 60 kare hızında 8K video kaydını destekliyor, AI HDR+ ve sürükleyici 3D uzamsal video ile zenginleştiriliyor ve kullanıcılara akıllı telefonlarından gerçek anlamda profesyonel bir film yapımcılığı deneyimi sunuyor. Otonom araç kamera sistemlerindeki uzmanlığından yararlanan Tesla, yalnızca otomobil alanında lider olduğunu değil, aynı zamanda bir kameralı telefonun ne olabileceğini yeniden tanımlayabileceğini de kanıtlıyor. Apple'da hepimiz IP68 standardına aşinayız. iPhone'lar 1,5 metre derinlikte 30 dakika boyunca suya batırılabilir. Kulağa güven verici geliyor ancak gerçek farklı. iPhone'lar laboratuvar testlerinden sağ çıksa da bileşenleri suya maruz kaldıktan sonra uzun vadeli hasar görebilir. Apple bu sorunu tam olarak çözecek gerçek bir mekanizma sunmaz ve bu açık şirketin devasa tamir hizmeti gelirini rahatlıkla sürdürmesini sağlar. Başka bir deyişle iPhone'un su geçirmezlik seviyesi pazarlama için yeterli olsa da kullanıcıların endişelerini gerçekten giderecek kadar güçlü değildir. Tesla farklı bir yaklaşım benimsiyor. Pi telefonda IP68 sertifikalı ancak önemli bir özellik daha var: otomatik su tahliye sistemi. Bu suya düşürüldüğünde veya şiddetli yağmura yakalandığında cihazın hasara katlanmak yerine kendini aktif olarak koruduğu anlamına geliyor. Pi telefonunu yağmurda, su altında dalışta, dağcılıkta ve hatta doğrudan musluk altında durulamakta bile güvenle yanınızda götürebileceğiniz bir cihaz yapan da bu felsefedir. Yapay zekanın teknoloji endüstrisinin odak noktası haline geldiği bir dönemde Apple iPhone 17 etkinliğinde yapay zekayı küçümseyerek birçok kişiyi hayal kırıklığına uğrattı. Tim Cook önemli bir ilerleme olduğunu iddia etse de Apple yapay zekadan yalnızca yeni Apple Intelligence markası altında kısaca bahsetti ve ağırlıklı olarak donanım yükseltmelerine odaklandı. Gerçek zamanlı çeviri ve görsel zeka gibi araçlar Haziran ayında tanıtılmıştı. Çığır açıcı bir şey değiller ve hala Google ve Samsung'un benzer ürünlerinin gerisinde kalıyorlar. Buna karşılık Tesla Pi telefonu yapay zekayı gerçekten şaşırtıcı şekillerde entegre ediyor ve Elon Musk'ın Tesla'nın dünyadaki en gelişmiş yapay zeka teknolojisine sahip olduğu yönündeki iddialı iddiasını destekliyor. Tesla Pi telefonu Siri veya Google Asistan'a bağlı değil. Bunun yerine doğrudan Starlink ağına bağlanan yerleşik bir Tesla AI asistanı ile birlikte geliyor. Bu asistan Grok'un devasa bilgi tabanından yararlanarak kullanıcıların yalnızca seslerini kullanarak bilgi aramasına olanak tanıyor. Tipik bulut tabanlı sistemlerin aksine Tesla'nın AI'sı hızlı yanıtlar veriyor, çevrim dışı işlemeyi destekliyor ve daha güçlü veri gizliliği sunuyor. Kullanıcılar sesli komutlarla Tesla arabalarını kontrol edebilir, Powerwall güneş enerjisi sistemlerini yönetebilir ve hatta Optimus robotuna doğrudan telefondan komut verebilirler. Tesla ayrıca Pi telefonunu mutlak gizlilik felsefesi üzerine kurulu XOS güvenlik platformuyla donattı.
Birçok rakip gibi harici sunuculara güvenmek yerine tüm veriler Tesla nöral çekirdeği aracılığıyla yerel olarak işlenerek iletim sırasında sızıntı riskleri ortadan kaldırılıyor. Bağlantı katmanında tüm bilgiler AES 256 şifrelemesiyle korunur ve güvenli Starlink modu etkinleştirildiğinde kullanıcılar konumları tamamen gizlenerek uydu internetine erişebilir ve her türlü izlemeyi engelleyebilir. Biyometrik güvenlik de bir üst seviyeye taşındı. 3D ultrasonik parmak izi sensörü neredeyse mükemmel doğruluk sağlar, yüz tanıma karanlıkta bile güvenilir bir şekilde çalışır ve çift faktörlü kimlik doğrulama finansal işlemler veya hassas veriler için ekstra bir koruma katmanı ekler. iPhone 17'ye yöneltilen en büyük eleştirilerden biri fiyatı. iPhone Air şu anda 999 dolardan başlıyor, 2 TB iPhone 17 Pro Max ise üst düzey bir MacBook fiyatı olan 1999 dolara ulaşıyor. Buna karşılık Tesla Pi telefonunun 789 dolarlık tahmini fiyat etiketi tesadüf değil. Elon Musk premium segmentte rekabet edebilecek kadar yüksek bir konuma yerleştirdi ancak yine de çok daha geniş bir müşteri kitlesine ulaşabilecek bir konumda. Peki Apple ve Samsung amiral gemilerini 1000 dolar sınırının üzerine çıkarmaya devam ederken Tesla neden fiyatları düşük tutabiliyor? Öncelikle Tesla kendi tedarik zincirini kontrol ediyor ve otomasyonu büyük ölçekte kullanıyor. Otomotiv endüstrisindeki devasa fabrikalar ve robotik teknolojisiyle elde ettiği başarılar doğrudan akıllı telefon üretimine, işçilik maliyetlerini düşürmeye ve üçüncü taraf üreticilere bağımlılığı en aza indirmeye yansıyor. Apple ise hala büyük ölçüde Foxconn'a bağımlıyken Tesla büyük ölçüde kendi kendine yetmeyi sürdürüyor. İkincisi, Tesla geri dönüştürülmüş malzemelerden ve mevcut teknolojilerden yararlanıyor. Şirket otomobillerinde ve Starlink uydularında hali hazırda havacılık sınıfı geri dönüştürülmüş alüminyum ve nanoseramik kaplamalar kullanıyor. Bunları akıllı telefonlara uygulamak, Apple'ın hem pahalı hem de işlenmesi zor bir malzeme olan titanyuma geçişine kıyasla maliyetleri önemli ölçüde azaltıyor. Üçüncüsü, Tesla ekosistem oyununu oynuyor. Musk Pi telefonunu donanım karını en üst düzeye çıkarmak için bağımsız bir ürün olarak görmüyor. Bunun yerine Tesla'nın daha geniş ekosistemine Starlink elektrikli araçlar, Powerwall ve yapay zeka hizmetleri açılan bir kapı olarak tasarlandı. Gerçek uzun vadeli gelir yalnızca cihaz satışlarından değil, hizmetlerden, verilerden ve bağlantıdan geliyor. Strateji özünde Tesla'nın elektrikli otomobilleri ana akıma sokmak için Model 3'ü piyasaya sürme biçimini yansıtıyor. 789 dolarlık fiyatıyla Pi telefon akıllı telefonların Model 3'ü, fiyat bariyerini aşabilecek, pazar payını hızla ele geçirebilecek ve Tesla ekosisteminin patlamasını sağlayabilecek kadar güçlü bir ürün. Peki iPhone 17'yi mi yoksa Pi telefonu mu seçeceksiniz? Aşağıya bir yorum bırakın. İşte bugünkü videomuz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve her hafta daha fazla heyecan verici içerik için abone olmayı unutmayın. Bu videoyu faydalı bulduysanız neden beğenebilecek bir arkadaşınızla paylaşmıyorsunuz? Bir sonraki videoya kadar merakınızı kaybetmeyin, ilhamınızı kaybetmeyin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.